Susmadan merhabalar efendim. Siz susmayın, siz anlatın, dile getirin. Biz de burada elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışalım. Psikiyatrist Tanju Sürmeli ve avukat Hüseyin İnan İzmirlioğlu'yla birlikte. Meleğin hikayesi az önce de izlediğiniz gibi 6 aydır 3 yaşındaki çocuğunu göremiyor. Üstelik de velayeti kendisinde olan çocuğu göremiyor. Dün aslında Turgay'ın, yani Melek'in eski eşinin amcası çıktı yayına ve bugün için söz verdi. Turgay'ı da getireceğim dedi ve bugün Turgay karşısında olacak Melek'in, yüzleşecekler. Bu yayında yüzleşecekler. Her şey çıkacak, doğrular yalanlar ortaya çıkacak. Bu arada Güllü Hanım, yani hatırlayacaksınız olayı ilk gün anlattığımızda çok dramatik bir sahneden bahsetmişti Melek. Kavga çıkardılar, benim saçımı çektiler, annemin arabayla ayağının üzerinden geçtiler, çocuğu öyle aldılar bizden diye anlatmıştı. İşte öyle arabayla ayağın üzerinden geçilen Güllü Hanım da burada. Bakalım ne anlatacak taraflar. Turgay ve amcasına da merhabalar diyelim. Nihat Bey'e tekrar merhabalar diyelim.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi önce baştan başlayalım. Bütün iddiaları bugün tek tek konuşalım istiyorum. Melek, hatırlarsan sen buraya geldiğin ilk gün olayı en başından şöyle bir anlatmıştın bizlere. Dün de amca iddia etmişti ki sen sosyal medyadan tavlamışsın. Sosyal medyadan yani sanki Turgay'ı baştan çıkarmışsın. Böyle bir ifade kullanmıştı. Sen de dedin ki bunlar bir ay benim kapıma geldiler.
Aynen.
Hatta ilk günkü yayından benim hatırladığım senin ilk evliliğinden, yani Turgay'dan önceki evliliğinden öncesinden başlıyor Turgay'ın sana ilgisi.
Aynen.
Onu bir anlatır mısın bize?
Daha önce beni bekarken istemişler. Babamın iş arkadaşlarıyla haber göndermişler. Babam kesinlikle bu sözü bir duydum, bir daha duymayayım demiş. Ben o kapıya kız vermem demiş.
Niye?
Yani adamın geçmişi bayağı bir mazili. Hani daha önce bayağı bir sabıkaları var, bayağı bir suç işledikleri var.
Sonra sen ilk evliliğini yapıyorsun, boşanıyorsun.
Evet, ondan sonra zaten boşanıyorum.
Sonra da senin kapına tekrar geliyorlar bir ay boyunca.
Aynen, ben o zaman iş hayatına başladım, çalışıyorum. Sonradan annesi annemle görüşmeye gelmiş. İşte kızınızı verin, şöyle olur, böyle olur, evlensinler.
Şöyle olur böyle olur nedir?
Yani evlensinler, oğluna, ilk evliliğinden olan oğluna da sahip çıkarız. Bizim torunumuz olur. Hani babalık yapar, ortada kalmasın gibisinden sözler etmişler.
Nasıl oldu o süreç Güllü Hanım? Yani o bir ay kapınıza gelme süreci, o sırada Melek evde değildi herhalde. Onlar mı geliyordu kapıya?
Değildim.
Nasıl oluyordu?
Ben çalışıyordum o dönem.
Bu çalışıyordu. Onlar emmi oğlumuzun şeyi var, kızı var. Onu almış, benim evime gelmiş. Ben onları tanımam. Onlar beni tanımaz. Ha, komşular bana dedi ki o oğlana verme.
Sizden önce dizesinin kızını kepaz etti, evini bucağını kurşunladı. 10 ay hapis cezasıyla aldı. Ona övey kızın mı da vereceksin diye komşular bana baskı yaptı. Ben dedim ki korkulu düşün sonra hayırlı olur. Belki bu 30 yaşına kadar evlenmemiş, belki adam olur.
Yayına ben bağladım ondan.
Ve abdestimde, namazımdayım, hacca götüreceğim diye geldiler bana yalvardılar. Belki adam olmuştur diyerekten verdim. Madem benim ailem kökü bozuk, benim kapımda ne ararlardı?
Soralım hemen.
He.
Şimdi Turgay da artık nasıl olsa karşımızda. Turgay, şimdi dün amcan dedi ki baştan çıkardı sosyal medya üzerinden, öyle görücü usulü falan değil dedi. Ama ilk günden beri ben Melek'i dinliyorum. Melek diyor ki birinci evliliğimden önceden beri zaten Turgay beni beğeniyor. Birinci evliliğim sona erdiğinde, boşandıktan sonra da işte bir ay boyunca kapıma geldiler, bizi ikna ettiler diyor. Sen ne anlatacaksın? Nasıl başladı bu iş?
<coughs> Merhaba Ece Hanım öncelikle.
Merhaba.
Melek yalan söylüyor. Melek'le biz sosyal medyadan tanıştık. Kendi aramızda görüşmelerimiz, konuşmalarımız oldu. Dedi beni kaçır, benim ailem tamamen karşı geldiler. İstemeyiz biz Melek'i dediler. Ben dedim olsun, istemeyiz dediler. Beni kaçır dedi derken birbirimizi tava getirdik. Sosyal medyada nikah masasında bulduk kendimizi. Bu kadar.
Birbirinizi tava getirdiniz. Ha, bu da bir şey bu arada.
Heh.
O beni
Bu budur.
Hani tamamen
şeyden başla.
Bu budur.
yalan konuşuyorlar. Amcasının kafasıyla hükmediyor.
Bu budur Ece Hanım. Bir,
Peki şimdi ailenle, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Dün amcan aileyle ilgili, Meleğin ailesiyle ilgili de hoş olmayan bir takım şeyler söyledi. Anne Güllü de diyor ki madem biz böyle tekinsiz bir aileyiz, o zaman bunlar niye sonuç olarak birbirinizi baştan çıkardığınızda sonunda bu ilişki oldu, bu evlilik oldu?
Ece Hanım,
Evlenmeden önce iyiydik de yani boşandıktan sonra mı bu ilginç iddialar ortaya çıkıyor?
Ece Hanım, dediğim gibi biz Melek'le kendi aramızda sosyal medyadan tanıştık.
Hala sosyal medya diyor.
Evlendik. Velhasılı bu evliliğimiz bizim 3 ay devam edebildi.
Ben tanımıyorum ki adamı.
Ne için 3 ay devam edebildi?
Sosyal medyada neyle konuşuyorum? Adamı tanımıyorum bile.
Sözler verdi.
Memleketleri ayrı mıymış da sosyal medyadan tanışmışlar, onu bir sorar mısınız?
Ayrılmayız falan filan sözler verdi. Ama 3 aydan fazla ileriye götüremedik bu evliliği. Ne için götüremedik? Erkek arkadaşları yakamızı bırakmadı. Mesajlar bitmedi. Altı ıslak. Yani bu yüzden ileri götüremedik.
Hayır, şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Benim evliliğim sürecinde, iki evliliğimde, yani ilkini karıştırmayın. Benim evliliğim sürecinde benim telefonum yoktu.
Yani bu arada az önce bir tabir kullandı, ben
Ben telefon kullanmadım çünkü...
Bu erkek arkadaşlarını bir ispatlasın kim aradıysa.
bilmiyorum, ayıp diye.
Hayır, ispatlasın.
Çok terbiyesiz.
Terbiyesizce bir tabir değil mi?
Yani
Benim de bilmediğim, hayatımda ilk defa duyduğum bir şey, terbiyesizce de bir
Yani
amcası çıkıyor,
tabir yani.
Ece Hanım, Ece Hanım,
benim ailemi suçluyor. Amcası önce kendi ailesini bir toparlasın.
Ece Hanım.
Avradı Meram'da çalışır, kendisi yaylada durur.
Niye atmışlar polislikten? Onun bir geçmişini bir çıkardın
Şimdi bu.
Ece Hanım.
bir.
Evet. Biz önce bu
Benim
Ece Hanım.
ilişkiyi irdeleyelim biz.
alnım ak.
Bakın.
Benim alnım ak.
Biz bu ilişkiyi bir irdeleyelim.
Öğren bağlısı diyorsun benim çocuğuma.
Şimdi Ece Hanım.
Benim çocuğum içki ne bilmez.
Bu
Sen benim yanımda. Sen.
bakın beni hukukçu
Bir sakin olun.
Adi.
Bir sakin olun.
arkadaşlarım da aradılar. Sizin yayında dünkü tavırlarınız, bugünkü tavırlarınız Turgay'dan önce ben bağlanmak istedim ama siz ilk önce Turgay'ı aldınız. Bakın burada, bakın Ece Hanım şunu söyleyeyim.
Şimdi bakın. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Siz bir dakika.
Dün beni Hüseyin, bakın
Bir dakika, ben nereden tarafım biliyor musunuz? Ben nereden tarafım biliyor musunuz?
Hak var, Allah var.
Ben size söyleyeyim. Adaletten yana tarafım ben.
Aynen.
adaletten yana ama bakın bunun da
Kanundan yana tarafım ben. Bir dakika dinleyeceksiniz beni. Saygılı olacaksınız önce. Kanundan yana tarafım, adaletten yana tarafım ve tabii ki vicdandan yana tarafım.
evet. Çocukta. Peki Ece Hanım niye bizi
Kanunlar, bu çocuğun velayeti kimde? Bu çocuğun velayeti kimde? Bana bunun cevabını verin.
Ece Hanım bu yayına devam etmemize anlamı yok. Siz taraf oldunuz bu işe. Dün Hüseyin Bey bizi yalancılıkla, palavracılıkla suçladı.
Evet doğru. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ya arkadaşım.
Hüseyin Bey, yani sizin buradaki bu tavrınız hiçbir hukukçuya yakışmaz.
Bu tavrım şundan. Ben hukukçu olduğumdan, bak bu tavrım şundan.
Bu evet, siz hukukçu, yani hukukçu tavrınız
Hukukçu olduğumdan, bak
Hala.
yakışmıyor size.
17 yıllık bir avukatlık tecrübem olduğundan ben biliyorum ki eski eşten yoksulluk nafakası alınmaya devam edilemez evlenildiğinde.
Hı. Bakın siz benim söylediğimi anlayamadınız, algılayamadınız.
Yeni biriyle evlenildiğinde. Bunu bal gibi biliyorum ben. Sen dedin ki eski eşinden yoksulluk nafakası almaya devam ediyor. Bu hukuken ve usulen mümkün değil ya.
Hayır efendim, onu demedim ben. Bakın burada Hatice Hanım'a da attım ben. Ben bunu söylemedim. Hatice Hanım'a da söyledim.
Neyi söyledin?
Eski eşinin ablası bana mesaj at.
İştirak nafakası alıyor. Alacak zaten o kanun icabı. Ne yapacak yani?
Ya bakın dinlemiyorsunuz beyefendi, hukukçuyum diyorsunuz.
Yeni kişiyle evlendi diye eski çocuğunun nafakasından mı vazgeçecek?
Hukukçuyum diyorsunuz, dinlemekten yoksun kalıyorsunuz.
Evet.
Ben Hatice Hanım'a da anlattım.
Neyden yoksun kalıyorsun neyden? Ne?
Algılayamadınız, anlayamadınız, anlayamadım diyemiyorsunuz. Şimdi farklı boyutlara getiriyorsunuz.
Bal gibi anladım ben. Sen olay karıştırıyorsun kardeşim.
Hayır, karıştırmıyorum.
Sen millet burada anlamayacak diye eski eşinden nafaka almaya devam ediyor.
Hayır, Hatice Hanım yanımda burada. Şu anda bakın Hüseyin Bey, bakın
Ya eski eşinden iştirak nafakası almaya devam edecek çocuğu için. Ya bu...
ben sizin bu tavrınızı beğenmedim. Bey, siz kadın
Ya sen beğensen
Bakın bir
haklarını
ben mesleğe bırakırım.
dakika bir şey söyleyeceğim
Utanırım kendimden yani.
siz kadın
size Nihat Bey. Siz İlişkiyle bu ikisinin yüzleşmesi, Turgay'la Melek'in yüzleşmesi. Sebebi de ne biliyor musunuz? Ömürleri boyunca bunların bir bağı var. O bağda çocukları, 3 yaşındaki çocukları. O bağ hiçbir zaman bitmeyecek. O çocuğun daha sağlıklı bir hayat yaşayabilmesi için, daha mutlu bir çocuk olabilmesi için bu insanların bir noktada uzlaşabilmesi gerekiyor. Benim tek derdim bu. Ve onların şu anda yüzleşmesi çok olumlu bir şekilde de sona erebilir. Hatta farkındaysanız siz olaya girmeden ve hepimize mesleğimizi nasıl yapmamız gerektiği konusunda ahlak ve etik dersi vermeden evvel Turgay'la biz şakalaşarak başladık. Siz demek ki birbirinizi baştan çıkarmışsınız değil mi diye. Son derece de yumuşak bir başlangıç oldu. Son derece de tatlı bir başlangıç oldu. Ta ki siz elinize mikrofonu alıp şu iş böyle yapılmaz, psikoloğa nasıl psikolog olacağı, avukata nasıl avukat olacağı, sunucuya nasıl sunucu olacağı, öbürüne nasıl. Herkes kendine baksın kardeşim. Herkes kendine baksın. Ben burada iki tarafı da dinlemek üzere zaten Turgay'ın yayına gelmesini istedim. Turgay kendi adına konuşabilir diye düşünüyorum. Son derece de güzel ifade ediyordu kendisini. Haklıyken de haksız duruma düşmüyordu. Siz onu haklıyken haksız duruma düşürüyorsunuz. Önce siz yayını adaletli yürütmeye gayret edin, katkı sağlayın.
Niye önce sizinle görüşecekler? Yani niye önce sizinle konuşulacak?